Evet arkadaşlar, yarışmada kullanacağımız yeni sloganımızı öğrenmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi başlayalım.
Çemberde top, uç hızlıca. Arkadaşlarımız için tezahürat yapıyoruz. Kazanmak bizimle, başarı bizimle. Basketbolcular herkesin kalbini kazanacak.
Pekala kızlar, şimdi daha iyi ama mükemmel olması için çalışmamız ve daha fazla çalışmamız gerekiyor.
Bir dakikanızı alabilir miyim?
Maskot, banyoya mı ihtiyacın var?
Duygularımı bir kıza itiraf etmek istiyorum da.
Vay.
Aman tanrım.
Alexa, sana aşık oldum ve bence birbirimize yakışıyoruz. Benimle çıkar mısın?
Bence mükemmel bir çiftler.
Kesinlikle katılıyorum.
Alexa cevabını bekliyoruz.
Tüm ekip bekliyor.
Alexa, lütfen.
Bunu düşünmem gerek. Hemen evet diyemem.
Beklemeye hazırım ama bir yıl veya birkaç ay kadar değil. Ne kadar zamana ihtiyacım var?
İhtiyacım olduğu kadar uzun süre düşüneceğim. Görünüşe göre Alexa rol yapıyor.
Alexa rol yapmayı bırak. Sadece evet de, hepsi bu.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Kızlar, bu nedir? Neden ayaktasınız? Eğitim var, yarışma hakkında. Koçebi, aslında antrenman yapıyorduk ve yeni bir slogan öğreniyoruz.
Neredeyse öğrendik.
Yeni tatlı bir çiftimiz var.
Alexa ile çıkmamızın senin için bir sakıncası var mı?
Henüz düşünmedim. Evet, size ilişkilerle ilgili her şeyi anlattığımı sanıyordum. Aşık olduğunuzda antrenmanları unutur ve aklınızı kaybedersiniz. Koçebi, Maskot ve Alexa aynı takımda. İlişkilerin antrenmanları etkileyeceğini düşünmüyorum.
Diana, tekrar ediyor muyuz?
Evet Koçebi, bir adım geri atın ve yeni sloganımıza bakın.
Çemberde top, uç hızlıca. Arkadaşlarımız için tezahürat yapıyoruz. Kazanmak bizimle, başarı bizimle. Basketbolcular herkesin kalbini kazanacak.
Fena değil, fena değil kızlar. Ama yarışma var. Herkesi yenmek zorundasınız çünkü biz...
Bunnies.
Herkesi yeneceğiz ve Alexa bana evet derse yarışmayı kazanırız.
Pekala kızlar, bir kez daha.
Çemberde top, uç hızlıca. Arkadaşlarımız için tezahürat yapıyoruz. Kazanmak bizimle, başarı bizimle. Basketbolcular herkesin kalbini kazanacak.
Aferin kızlar. Eminim kazanacağız ve ödül bizim olacak. %100 Koçebi. Kızlar 5 dakika ara verip devam edelim.
Büyük fırça. Pekala, parfümü ver.
Parfüm.
Zalina, anlamıyorum. Neden böyle giyiniyorsun? Büyük olay, Zip okula gelecek.
Zop, ne? Zep yalnız değil. Kız arkadaşlarıyla gelecek. Onu etkilemeliyim.
O zaman bu gece Zip'in kız arkadaşına asılacağım.
Sakin ol Zop. Okulda kimseye asılmadın ve Zip'in kız arkadaşına da asılamazsın.
Zop, ne biliyor musun? Zep senin kardeşin. Ona saygılı davran. Ve kız arkadaşlarına da.
Ablanın sana ne dediğini anladın mı bebeğim?
Zip'e saygı duy, Zip'e saygı duy. O gitti. Bize ihanet etti ve bizi yalnız bıraktı.
Zop, Zep bugün okulumuza geliyor ve kız arkadaşlarıyla en iyi arkadaş olacağım. Banyoda beraber makyaj yapacağız.
Tamam anladım.
Zalina, arkadaşlarınla makyaj yapacaksan ben ne olacağım?
Sen de bize fırça vereceksin.
Sadece fırça vermek mi?
Evet, bu kadar Kostya.
Kaybol.
Zombilerin dolaplarını boyayalım. Her yere yaz. Yobbo, yobbo, yobbo. Ve Zalina'nın dolabına kadın yobbo mu? Hayır, kızları gücendirmiyoruz. Çocuklar, beni geri kabul ettiğiniz için teşekkürler. Diana'yı terk ettin. O beni terk etti. O halde çocuklar, dolapları boyayalım. Zip'in bu okulda okumaması ne yazık. Dolabına daha çok resim yapardım. Burada okumadığına sevin bence. Anlamadım. Burada ne yapıyorsunuz? Dolaplarımıza yobbo yazıyorlar. Dolaplarınıza resim yapıyoruz. Buraya gel. Yukarı çıkamazsın. Seni okuldan sonra yakalarız nasıl olsa. Dolapları temizleyelim. Onları yakalayacağız.
Zeket, Zek ne oldu?
Neden çığlık atıyorsun?
Neden mi çığlık atıyoruz? Bak, bak basketbolcular dolaplarımızı boyadılar. Kim temizleyecek?
Çocuklar, ıslak mendille çıkarabilirsiniz.
Zip bugün gelecek ve onu şikayet edeceğiz. Günlerini gösterecek.
Evet. Zip çok havalı.
Zip bugün mü geliyor? Harika.
Merhaba arkadaşlar, burada neler oluyor?
Zeket, seni özledim.
Zombiler, pekala kızlar, sloganı pekiştirin ve bir sonraki göreve geçin. Biraz daha zor olacak, ben gidiyorum. Merhaba tavşan pompon kızlar. Siz basketbolcular dolaplarınızı boyadınız. Bu korkunç bir eylem.
Şov yapabildikleri sürece bu hiçbir şey.
Yok artık. Erkekler beni şok etti. Bu gerçekten korkunç bir hareket.
Bir şey değil. Zip bugün gelecek ve ona her şeyi anlatacağız.
Zip?
Evet, bugün geliyor.
Zep buraya gelecek mi?
Kavgaları dinliyorum.
Basketbolcular sadece sorun yaratır. Zep bugün gelecek ve artık okulda okuyacak. Basketbolculara da hadlerini bildirecek.
Evet Zalina, Zip'in çok havalı.
O gerçekten harika.
Bu yüzden basketbolcularınıza başlarının belada olduğunu söyleyeyim bence.
Güzel. Böyle haberler beklenmedik. Beklenmedik bir şekilde. Kızlar çabuk soyunma odasına.
Güle güle Zeket.
Alexa, ne kadar daha düşüneceksin? Bugün basketbolcuların dizleri titreyecek.
Dizlerini titretme. Toparlansan iyi olur. Zep tek başına değil, kız arkadaşlarıyla gelecek.
Bir kız arkadaşlı mı? Vay.
Hayal edebiliyor musunuz? Bugün haberler birbiri ardına.
Alexa yakında bana evet diyecek. Dinle Ice. Bir yardımcıya ihtiyacın olduğunu duydum. Lauren ve Nancy'yi seçebilirsin.
Dima, neden ben? Nancy olsun. Eğer çalışırsam beni özleyeceksin.
Ağır bir servis tabağı taşımaya ve müşterinin şikayetlerini dinlemeye hazır mısınız? Hazırlar.
Hayır Dima, değilim. Nancy gidelim. Ice'ın bir yardıma ihtiyacı var.
Lauren, ağır tepsileri taşımak istemiyorum. Bana Dima ile ne yapmaya çalışıyorsun?
Hayır, az önce paraya ihtiyacın olduğunu duydum.
Paraya ihtiyacım var ve Ice'ın bir yardımcıya ihtiyacı var. Ice onu kabul edecek misin? Hayır, başa çıkamayacağını görebiliyorum.
Anlaşıldı. Konuşma tarzın yüzünden kimse seni kabul etmek istemiyor.
Gerçekten bir işe ihtiyacın varsa kafe kapandıktan sonra temizlememe yardım edebilirsin.
Hayır, teşekkürler.
Bir işe ihtiyacın olup olmadığına karar ver.
Zihenya bak, Mike öğretmen kafede ödevlerini kontrol ediyor. Kesinlikle nazik görünüyor. Git ve son ders için izin al. Hayır Blondie, gitmeyeceğim. Ben gidebilirim ama bunun için Blondie sen bana rugan eteğini ver. Onu giymeyi ve kulübe gitmeyi çok istiyorum. Elbette Stella. Hayır, bunun için ne kadar zaman biriktirdiğini biliyor musun? Gerçekten ne kadara mal olduğunu hayal edebiliyor musun? Onu kimseye vermeyeceğim. Sophie, git ve son ders için izin al.
Kurbağalar, bir şey duydum. Son derse kim girmek istemiyor?
Kahretsin, bu kaykaya binmeyi asla öğrenemeyeceğim.
Yapacaksın. Önemli olan inanmak.
Kahretsin. Sessizce konuşmayı ne zaman öğreneceğiz? Öğretmen Mike, son dersleri atlamayacağız. Sadece acil bir durumumuz var.
Evet. Hangi acil durum? Erkeklerle çıkmak gibi mi? Kaskınızı masanın üzerine koymayın. Tamam.
Nasıl bildi? Çünkü çok yüksek sesle konuşuyoruz. Mike öğretmenin yanına gidip izin istememize gerek yok. Gitmemize izin vermeyecek.
Julie, daha ne kadar var?
Bitirdim. Ellerimi yıkadım. Artık benim için hamburger ısmarlayabilirsin.
Sadece veganlardan var. Bizim için 2 tane ice.
Kahretsin kızlar. Yanımda mavi malzemesi bile yok. Ya Zep'le karşılaşırsam? Diana, Zep'i önemsiyor musun? Umrunda değil sanıyordum. Hayır Knopa, sadece beni anla. Onu uzun zamandır görmüyorum ve düzgün görünmek istiyorum. Diana, neye ihtiyacım var? Ruj ve maskaram var. Alexa teşekkürler. Ama ruj ve maskara bana yardımcı olmaz. Kahretsin, neden, neden, neden kötü göründüğümde hep eski sevgilimle karşılaşıyorum? Neden, niye? Diana, her zaman mükemmel görünüyorsun. Fazla düşünme. Büyük olay Zep okula gelecek. Aslında bundan memnun değilim. Ya ona geri dönersen? Sanmıyorum Knopa. Sanırım bana karşı bir şey hissetmiyor. İnan bana Diana. Bence okula gelişi sebepsiz olamaz. Kesinlikle senin yüzünden. Bence de. Tamam kızlar, bakarız. Önemli olan bugün onunla karşılaşmamak. Berbat görünüyorum. Pekala Diana, seni ararsa soyunma odasının kapısını kilitleriz ve hiçbir yere ayrılmayız. Ve dersleri ekeriz. Şaka yapmıyorum. Maskota ne diyeceğimi bilmiyorum. Ondan biraz hoşlanıyorum ama çok da hoşlanmıyorum. Alexa, senin adına biz cevap veremeyiz. Ona karşı hislerin varsa evetti. Yapmıyorsanız bir çocuğa işkence etmeyin. Sadece hayır deyin. Ben olsam evet derdim. Maskot sana asla yalan söylemez ve asla ihanet etmez. O gerçekten iyi bir çocuk. Yana. Laya ne?
Senin kötü ruh halini dinlemekten bıktım. Yana, bir yere gidelim. Nereye? Bilmiyorum. Leia, yine erkek arkadaş yüzünden mi? Pekala dinle. Sanal bir aşktı. Çabuk biterdi zaten, anladın mı? Umursamayı bırak. Hayır. Bu senin için geçerli. Benim sanal aşkım bile samimiydi. Bilmiyorum. Hesabını neden sildi? Onu nerede bulmalıyım? Onu aramak zorunda değilsin. İnternette bir sürü başka erkek var. Başka bir tane bulacaksın. Desteğin için teşekkürler. Petri'yi biliyorsun. Hiç değişmedim. Bu yüzden adını dolabımdan çıkaracağım.
Gigi, ne için?
Bunun için değişmiyorsun. Ben bir yetişkinim ve sen bir çocuksun ve sen değişme. 18 yaşında ve beynin karınca kadar. Üzgünüm Patrick. Yana, internette aynı konuşmayı yaptık. Of Laya, yine başlıyoruz. Yani sanal erkek arkadaşını unut, yoksa arkadaşlığımızı bitiririz.
Gigi, bu kadar mı? İlişkimizin sonu mu?
Evet Patrick, bu ilişkimizin sonuydu ve senin adın artık dolabımda durmayacak. Çocuklar, silin. Ama bu basketbolcuların hiçbir şeyi yok.
Zalina, Zip'in geleceğini ve başlarının belaya gireceğini tekrar söylemene gerek yok.
Öyle olacak. Zip havalı ve ben onun kankasıyım. Ben de havalıyım.
Bunları duyabiliyor musun? Zip okulda.
Zalina, ne diyorsun? Burası okul ve birçok insan burada yürüyor.
Kostya yok. Zep'in özel adımları var.
Aman tanrım.
Kim o?
Yeni öğrencileri gibi görünüyor.
Geldiler. Geri geldiler.
Şirin bir piliç.
Bir çocuktan hoşlanıyorum. Leia bak, bunlar yeni öğrenciler mi? Beyler merhaba. Kayıp hayvanlar fonu için para verdiniz mi?
Ne?
Ne? Hiçbir şey. Aman tanrım, bu krevindeki. Ve yanında bir kız var. Müdürün odası nerede? Belgelerimizle başvurmak istiyoruz.
Yeni öğrencilerimiz var. Harika.
Bok gibi. Zep ve yeni bebeği. Onu Diana'dan intikam almak için getirdi. Yeni oyuncağının eski oyuncak bebeğine benzediğini düşünmüyor musunuz? Hayır, hiç aynı görünmüyorlar. Tamam, bitti. Gidebiliriz. Şok oldum. Okulda zombilerle çalışıyorum. Ne kadar fena.
Rol yapıyorsun.
Şok oldum. Okulda giderek daha fazla zombi oluyor. Ve bizden daha az mı olacak?
Hayır, daha çok biziz. Evet ve birçoğu da.
Beyler, bu zombiler hakkında müdüre bir şikayet yazmalıyız. Onlarla aynı okulda okumak istemiyor musunuz? Siz muhteşem öğrencilersiniz. Bu çirkin yaratıklarla birlikte okumak istemezsiniz değil mi? Benim için bir erkek çekici.
Ya ben?
Bronze sende. Hadi ama sen. Diana'nın eski sevgilisi Zep. Onu okuldan atmamıza izin vermeyecek. Diana onun yeni bir kızla geldiğini görünce sanırım bize izin verecek.
Hareket etmiyor.
Selam beyler, işte buradayım. Zip, beni görmeyi beklemiyordunuz. Bu arada benim bebeğim.
Ne haber?
Zip. Bebek.
Zep merhaba. Kardeşimden böyle bir kız getirmesini beklemiyordum. Kosya, neden bakıyorsun? Ben Zalina'yım.
Merhaba abla, seni özledim. Ziyana'yla tanış.
Aa, tanıştığımıza memnun oldum. Ben Zep'in büyük kız kardeşi Zalina. Sadece kendini üzmemeye çalış. Endişelenme, kardeşinle inanılmaz bir ilişkimiz var.
Zip'in havalı bir hatunu var ha.
Onunla takılacağım.
Zob, hayır. O çok havalı.
Görüyorum ki sıkıcı bir topluluk var burada. Bizimle daha eğlenceli olacak. Değil mi Zep?
Evet bebeğim.
Kostya?
Bu kardeşinin seçimi, o havalı.
Üzgünüm.
Diana kendini soyunma odasına kilitledi ve saklandı. Ve şarj cihazını almak için spor salonuna gitmemiz gerekiyor.
Zep'ten nasıl korkabilir?
Evet.
Knopa, bebeğim, Zip bir kızla geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Güzel. Alexa, bunu hemen Diana'ya söylemeliyiz.
Ama şarj?
Şarj cihazı kimin umrunda?
Peki basketbolcular yaptıklarının hesabını verecek mi? Bu basketbolculara günlerini göstereceğiz.
Nerede olduklarını göster. Kahretsin Zep, neden okula geldin? Nedenini anlamıyorum, kahretsin. Telefonun şarjı bitmiş. Keşke kızlar daha hızlı gelse.
Diana, hemen aç.
Diana aç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Gelin.
Diana, sakin ol.
Sakın çığlık atma.
Sana çok büyük bir haberimiz var.
Şarj aletini aldınız mı?
Hayır, almadık.
Bir şey gördük.
Diana, Zep'i gördük.
Zep, kızlar peki o nasıl? Beni sordu mu?
Hayır, sormadı ve aslında soracak gibi de görünmüyor.
Ne demek istiyorsun Alexa? Ne demek bu?
Yani Diana kız arkadaşıyla geldi ve o ateşli.
Ateşli. Bir kız arkadaşla mı? Vay, bunu beklemiyordum. O benden daha mı iyi?
İkiniz de harikasınız aslında.
Ama o bir taş. Tamam kızlar, sizi anladım. Gençler, yorumlara yazın. Bu kız kim? O gerçekten güzel mi? Videoyu beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika serimizi bekleyin. Yakında görüşürüz millet. Hoşçakalın. Kızlar, daha fazlasını öğrenmek istiyorum.